Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte e, Clicker Marathon'da bana makro demiştiniz. Ee, şey orada mikrofon e, biraz kısıktaydı sesi. E, makro demişsiniz, haklısınız arkadaşlar. Yani ben de olsam ben de makro derim yani. E, bu sefer e, sol tıka bir dakika yine hemen geliyorum, yanlış bir şey yaptım sanırım. Arkadaşlar geri geldim. Şu an siz e, tıkladığım yerleri kırmızı görüyorsunuzdur muhtemelen. E, yani öyle ayarlamaya çalıştım. E, yani be, benim hack olmadığımı anlayın yani. Bir başlayalım bakalım, bir dakika. Mouse sıkıştı şuraya. Kablolu benim mouse da. Gamer mouse bu arada arkadaşlar, makro diyorsunuz. Başlıyorum. Aa, kolum gitti, bir dakika. Bilgisayarda kasıyor bu arada. Bir dakika dur. Bilgisayar kasıyor, yapamıyorum. Şu an abanıyorum arkadaşlar. Ah, kolum gitti. <coughs> Biraz da hastayım. <coughs> Ah, mouse sabitliyorum bu arada arkadaşlar. Birkaç malzeme var şu an mouse'un altında. Sabitliyor mouse kaymasın diye. Yani ondan. Şu an abanıyorum, sesi geliyor mu bilmiyorum ama yani burada sesi açabildiğim kadar açacağım. Aa, kolum gitti. Kolum gitti, ben iki yüz yaparım bunu. Ah, gitti arkadaşlar, neyse. Ben de böyle bir video çekeyim dedim. Uh, yoruldum lan. Mouse'a abanmaktan yoruldum artık. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Yani inşallah mouse'un sesi duyulmuştur. Yani duyulmadıysa da biraz arttırmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani yapmaya çalışacağız bir şeyler. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.